Gittim ben şeye, İbrahim Bodur. Serap sen de mi geldin? Gel. Hastane ikinci adresi.
İyi olur hocam.
Kıvırcık. Kıvırcık. Tabii onu çıkartmış. Ben de size... Kardeşim sen ne işe yaşar için? Bunlar ufak ufak örneklerle birlikte. Ama gerçek
Ki benim tezim de. Üniversite 2'ye kullanmayalım ya bugün de.
şekerimiz yok. Var mı? Sonuna kadar.
Hocam helal olsun. Ne diyeyim, helal olsun yani.
Müdür beni çağırdı. Ne istiyorsa verin hocaya. Ben gittim. Şunu istiyorum, bunu istiyorum. Kanala da verdiler. İnanmadım. Hadi gelelim kanalda. Bu proje bir yüksek lisans öğrencimin tezi konusunu belirlemekle başladı. Konuyu belirlerken tabii şimdiye kadar yapılmamış bir konu üzerinde çalışmamız gerekiyor. 3D yazılımla seramik üretimini deneyelim. Biz bunu projelendirelim. Efendim tez olarak da böyle bir tezi uygun gördüm. Ve biz çalışmaya başladık. Tabii çalışma için ilk önce literatür taramamız gerekiyor. Kim nerede ne yaptı ve bunun Türkiye'de yapılmadığını gördük. Yani Potterbot makineyle hiç çalışılan yer yok. Yani bu makine sadece polimer malzeme, yani plastik basımıyla ilgilenilmiş ama kille hiç kimse basmamış. Araştırmalarımızın sonucunda biz bunu yapabileceğimizi gördük. İlk önce Isparta yöre toprağını kullanalım, bunun analizlerini yapalım, uygun mu değil mi? Uygun olduğunu saptadık. BAP projesi kapsamında biz bunu projeye dönüştürdük, tezi. Projemiz üniversitemizin kurulu tarafından uygun görüldü ve desteklendi. Desteklenmesi sonucunda da biz makineyi üniversitemiz sağ olsun bütçesinden karşılayarak getirdi. Gelen bu makineyle biz üretime başladık. Tabii yöre toprağını kullanıyoruz. Üretimin sonucunda başarılı sonuçlar elde ettik. Şimdi bu projenin devamında da iki merkez birleşerek makineyi nasıl üretebiliriz toplantılarını yaptık ve şu anda da bunun üzerinde çalışıyoruz. Makineyi yerli milli olarak üretip daha fazla ürün elde etmek. Yani biz zaten bu makineyi kullanmaktaki ana hedefimiz insan gücünü minimum düzeye indirip verimliliği maksimum düzeye çıkartmak. Bunu da başarılı olduk. Şu anda günde yani bir 10 tane üretim yapabiliyoruz. Bu 10 tane üretimi de bir kişi rahatlıkla yapabiliyor. Hiç gıkları çıkmıyor.
Ben kuruyorum dedim. Kurdum burayı. Sonra bir gün gittim malzeme istiyorum.
Bu üretimden yazılım dahilinde her şeyi üretebiliyoruz. Ama bizim tabii ki her şeyi üretmek değil, hedeflediğimiz bir nokta var. Hedeflediğimiz noktada aslına bakarsanız arkeolojik alanlarda çıkan kırık buluntular. Kırık buluntuların üzerinde çalışmalar yapılıyor biliyorsunuz. Bunlar aylarca süren çalışmalar. Biz bu süreyi nasıl kısaltabiliriz? Biz bu kırık parçaları 3D yazılımla çözüm üretebilir ve tamamlayabiliriz. Yöre toprağından da biz bunu yaptığımız zaman aslında arkeolojik alanda da çok büyük faydalar sağlayacağız. Hedefimiz şu anda bu.
Vicdanına, önemli olan kısmı değil mi? Sen de
Biliyoruz zaten.
İnsan sarrafı olmuş bir insan.
Bir şey varsa biz her türlü o desteği vermeye hazırız yani. Onda hiçbir sıkıntı yok.
Dilerseniz biraz yükseldikten sonra da çekebilirsiniz. Onu bitirecek 15 dakikada zaten.
15 dakikaya mı yani?
Projenin ilerlediğine konuştuk.
Üniversitede destek yok.
Üniversiteyi çok şey yapamadık ama. Ne diyeceğim üniversite hakkında?
Ama üniversitenin desteğiyle.
<laughs> Başka özel bir yazılım oldu. Amerika'dan getirttiğimizi ve bunu Amerika'nın tescillendiğini 5-10 saniyede yazılımından da çekebilirsiniz.
Amerika'dan tescillendiğini.
Ha evet yazıyor.
Çünkü özel bir yazılım içindeki.
Şey bu şu Amerika'daki görüntüyü de şey yap.
Yaklaşık 1,5 yılımızı aldı bu makineyi getirtmek. Benim tez işim olarak ilk önce hocam bana verdi. Daha sonrasında baktık ki çalışmalarımız iyi gidiyor. Bir üst seviyeye çıkarmak için projelendirelim dedik. Doçent Doktor Serap Ünal Başkanlığı'nda bir proje gerçekleştirdik. Üniversitemizin desteği sayesinde. Ve Amerika'dan getirttik bu makineyi. Türkiye'de şu anda ilk 3D Potterbot teknolojisi adı altında bir tek bizde, üniversitemizde. Bunun için mutluyuz tabii. Bizden başka kullanan olmadığını dile getirdim bu makinenin. Üç boyutlu dijital çizimler sayesinde, makinenin kendi özel programı sayesinde istediğimiz her şeyi çıkartabiliyoruz seramik üzerine. Tabii ki Göller Bölgesi ve Isparta yöresinin toprağını kullanıyoruz. Çünkü bunu da ekonomiye kazandırmak istiyoruz.
Şimdi.
Ama bak biz bütün Türkiye genelindeki seramik... Bir saniye.